Geldim Türkiye'ye ya. Şehire geldim. Neyse gideyim bari. Şuradan geçeyim. Allah'ım ya, bir tane okul varmış. Aha. Burasıymış okul ya. Şuraya bir park edeyim. Gece gece zaten güvenlik yoktur inşallah burada ya. İnşallah güvenlik yoktur burada. Terk edilmiş burası. Aha, orada bir tane güvenlik var. Güvenlik gördüm. Aha, camda arkası dönük. Bir tane güvenlik var. Kapı da kırık. Burası zaten şeydi. Allah'ım. Burada bir lanet vardı ya. Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bunun partını izlerseniz daha net bir şekilde anlarsınız bunu. Arkadaşlar burada 3 tane partlık bir video yapmıştım. Burada olaylar olmuştu. Gizemli öğretmen olayı olmuştu. Nöbetçi falan vardı. Burada kantinci falan öldü. Çocuklar öldü. O videoyu kanalıma tıklayıp hemen izleyebilirsiniz. Şimdi videoya devam ediyoruz ama abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen geçiyoruz. Ha ya, buralarda bir şeyler falan vardı. Neyse ben de gideyim bari. Neyse sessiz olayım. Güvenlik var. La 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 la. Güvenlik de orada şarkı söylüyor ya. Ama burada pastalar bitmiş burada. <laughs> Yemişler. Allah Allah. Neyse ya. Ben de yukarı çıkayım sessizce. Çıkayım şöyle ha. Çık çık. Çıktım. Bakayım şurayı kurcalayayım. Kızlar tuvaleti. Burayı zaten terk etmişler ya. Hiçbir şey bulamayım burada. Bir tane güvenlik var aşağıda, o kadar. Kızlar tuvaletini yapmamışlar. Oh, yıldızlara bak be. Böyle bahçe var. Güzelmiş bahçe. Turist olmak Türkiye'de çok değişikmiş. 6B sınıfı ne ya? Öf. Ne sonra bakarım. Buralar çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Bura ne? Burası da bir tane sınıf. Boş. Orası da öyledir. Aşağı ineyim, bir de 6B sınıfı vardı. Oraya bakayım. Açtım. Bakalım. Ah, lanetli öğretmen vardı burada. Burada falan. Burada bir şey yazmıyordur herhalde. Bakayım. Bakayım. Bir şey yazmıyor. Lan dur. Koy kullan ha. Tamam. Neyse ya, şimdi hemen gideyim. Bir Allah, yanlış şeylere tıkladım. Bu sandık da neymiş böyle? Sabah olacak birazdan, çok uykum geldi ya.
Bu not ne? Lanetli okul yazan 3 harfliler. Allah Allah. Hemen buradan git. Hemen buradan gitmiş ya, Allah Allah. Gitmezsem ne olur? 3 harfliler. Bak sana diyorum he he he. Allah Allah ya.
He, ne yapıyorsun sen?
Ben mi burada şey yapıyordum ya? Hem o elindeki kitap ne?
Evet.
Evet ya, çok özür dilerim. Çık hemen buradan, çık.
Çıkacaksın buradan.
Tamam çıkacağım, bir şey yapmayın lütfen, tamam. Çıksana, ne bekliyorsun?
Evet, evet diyor lan. Abi bu amca. Hadi çıksana oğlum, evet diyor.
Tamam çıkacağım, çok özür dilerim ya. Neymiş, gitmiyormuş ya. Of, gideyim ben bari. İneyim aşağı. Ne diyordu abim ne? Çok değişik bu güvenlik buradaki ya. Aa, oraya da geçmiş güvenlik. Sabah da oldu, neyse gideyim ben de. Şu kitabı araştıracağım. Of ya. Neyse. Londra'ya gidince öğrenirim. Şuradan gideyim evime, kendi evime. Tamam. Ah, gireyim evime, bir şunu kurcalayayım. Allah Allah ya. Bu yazı hemen buradan git ne ya? Ben bunu bir camiye gidip bir söyleyeyim. Camiye gideyim. <laughs> Öksürdüm ya. Gideyim bir camiye söyleyeyim şu şey hocaya. Hoca nerede harbiden? Cami yok. Cami nerede ya? Böyle işte camiye falan gitmezsem olur. Camiye gitmem lazım benim ya. Cami nerede? Lan kedi. Hop. Nerede bu cami? Caminin yerine, aha cami burada. Hocaya bir söyleyeyim ya. Şuraya park edeyim. Ha. Şu yola park etmeyeyim, kızarlar sonra. Gideyim bir hocaya söyleyeyim. Geldim buraya ezana. Hem namaz da kılarım. Hocam size bir şey sorabilir miyim?
Sor. Ne oldu?
Hocam ben şu lanetli okulda hemen buradan git diye bir tane kitap buldum da bunun ne işe yaradığını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Evet.
Hocam ya bunu buldum, bir de ne yazıyor? Üç harfliler yazmış falan diyorlar.
Evet ama senden bilmiyorum ki.
Bilmiyor musunuz? Tamam, teşekkür ederim. Öf ya. Neyse Londra'ya gidince bakarım ben bunun işine. Bir Londra'ya gideyim. Nasıl gideyim Londra'ya ya? Ama buradan çıkmak için nereye gitmem lazım?
Tamam.
Kapının girişine gitmem lazım. Polis yerlerine bak.
Hemen giriş yerinden şöyle güzel bir şekilde gideyim. Aa, polis merkezi. Şöyle döneyim. Gideyim.
Hey dur, gidemezsin.
Efendim polis, ne oldu? Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Hı.
Yüzü yavaşa gitmişsin yoksa isimlemem.
Tamam. Hem sana bir şey diyeceğim. O elindeki ne senin? Ha, bu mu? Öylesine bir kitap ya. Versene sen onu bir bakayım. Hemen buradan git yazıyor içinde ama. At bakayım. Okuttur bana. Bakın şimdi. Hemen buradan git yazıyor. Evet, hemen buradan git yazıyor. Sen bunu bir içeri koy, ben kurcalayacağım.
Abi bu benim dedim sana.
Tamam. Tamam neyse, şunu koyayım içeri. Koy dedi ya. Şunun gizemini çok merak ediyorum. Koymayacağım ya. Saklayacağım. Allah Allah. Tamam. Tamam koydum, ben gidiyorum.
Tamam.
Gidebilirsin. Uf, neyse sonra giderim ya. Koy şu arabayı park et. Şimdi eve gitmem lazım. Evet arkadaşlar. Arda konuşabilirsin.
Tamam. Merhaba.
Sen de merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar birazcık Arda konuştu kardeşim. Azıcık konuştuğu için çok özür dilerim. Arada sırada konuştu unutup. Şimdi abone olup like attıysanız bu video birazcık alakasız oldu. Bunu biliyoruz.
Bir hoşça kalın.
Hoşça kalın mı? <laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın diyoruz. Bay bay.